Takım bugün iyi bir performans sergiledi. İlk yarıda yemiş olduğumuz gol bir penaltı golüydü.
We had a very solid performance in the first half.
Ki şanssızdık aslında bugünkü orta hakemin ve VAR hakeminin Glasgow'da olmamasından dolayı.
We conceded a goal with a penalty. That
Çünkü Glasgow'da çok net penaltı pozisyonlarımız vardı.
we were very unlucky not to have this referee and this VAR in Glasgow, because in Glasgow we had huge penalties with the hand
Çok net bir şekilde elin vücuttan ayrıldığı ve topun ele çarptığı pozisyonlarda penaltılarımız verilmemişti. Ama bugün kol vücuda çok yakın olmamasına rağmen penaltı verildi.
outside of the body, and today we were punished with a penalty with the hand out is completely close to the body.
Golü de bu şekilde yedik. İkinci yediğimiz golde zaten maç 4-1'di. Maçın son dakikalarıydı. O sırada çok fazla oyuncu değişikliği yapmıştık.
That was the goal that we conceded.
Oyunun ritmi, temposu düşmüştü, konsantrasyon düşmüştü.
In the second half, we conceded a goal with the result 4-1, with minutes to go, with lots of changes in the team, with people losing concentration, with people reducing the intensity of the game.
Dolayısıyla yediğimiz iki golün bizler için çok dramatik olduğunu düşünmüyorum. Özellikle bugün 4 gol attığımız için. Maximin fiziksel olarak iyi durumda değildi. Üst üste antrenmanlar yapmamıştı ama bu milli aradaki 2 haftalık süreçte ona bireysel antrenman yapıp kendini geliştirme fırsatı verdik.
So matter that we conceded especially because we scored.
O da çok iyi bir şekilde çalışmalarını sürdürdü.
In relation to Maximin, yes, his physical condition was not good because he was not training
Bugün 20 dakika oynadı. Eğer performansı nasıl diye sorarsanız da takım gibiydi ama takımın son 20 dakikada onun girmiş olduğu bölümde performansı düşmüştü ama tabii ki onun için geri dönmüş olmak güzel bir durum.
consecutive days. We used the last period with the national opinion is not important.
Çarşamba günü bir kupa maçı oynayacağız. Eleme usulü bir maç olacak ve her şey o maçın sonunda 90 dakika veya 120 dakika veya penaltılar sonucunda her şey o maçın sonunda belirlenmiş olacak.
My opinion is the champion and the champions.
Kazanan yarı finale, kaybedense turnuva dışına gidecek. İki takımın da ana hedefinin lig olduğunu biliyorum ama bizler çarşamba günü kazanmak istiyoruz.
I'm sure
Tabii ki onlar da bu maçı kazanmak istiyorlar.
the best.
Şimdi yarın dinleneceğiz çünkü bugün bizler için zorluk geçti.
Not to change
Milli aradan sonra cuma günü maç oynamak çok çok zor ki bazı oyuncular aslında her şeylerini verme konusunda bugün harikalardı.
things. So prefer
Mesela Amrabat ve Nesyri milli maçlarını Türkiye saatiyle salı günü gece yarısında oynadılar.
not to comment. Play. The foreign VAR, foreign video
Şimdi bir gün dinleneceğiz ve pazar günü itibariyle bir sonraki maçı düşünmeye başlayacağız. Yüzde veremem ama evet şansımız var.
was given a very strange penalty,
Ki şunu da aslında biliyoruz, sezon başından beri gördüğümüz bir yatkınlık, bir durum var.
in my opinion. So I don't know what to say.
Rüzgara karşı ilerlemeye çalışıyoruz ama umudumuz var.
The game Wednesday is a cup match.
Bizim için Trabzon maçını kazanmak çok önemli olacak.
It's knockout. Everything is decided there.
Rakibimiz de puan farkını azaltmak için
90 minutes, 120 minutes, penalties, everything is going to be decided there.
çünkü Galatasaray'ın bay haftası dolayısıyla bizler için çok önemli bir hafta olacak ama evet umudumuz var.
The winner goes to quarterfinal, the loser hands the